Her şey geçen yaz başladı.
İstanbul'da yaşayan bir mimarım. Eski yapıları, özellikle de hiçbir yerde kaydı olmayan taş kapıları incelemeye meraklıyım. Bir akşam çok yaşlı bir ustayla sohbet ederken bana, "Evlat, sen taş seviyorsan bir de bizim yedi kapıyı gör. Ama sakın gece dolaşma. O kapılar gece kendi kendine konuşur," dedi. O an ustanın gözlerinden ciddiyeti okudum. Şaka yapmıyordu. Ben de merakıma yenilip 2 gün sonra yola çıktım. Köyün girişine vardığımda hava ağırdı. Rüzgar esiyor ama yaprak kıpırdamıyordu. İnsan sesi yoktu, duman yoktu, çocuk sesleri yoktu. Köy canlı ama sanki kimse görünmüyordu. İlk adımı attığımda bile biri beni uzaktan izliyor hissine kapıldım. Belki köylüler tarladadır diye kendimi avutmaya çalıştım. Köyün ortasındaki meydanda o meşhur kapıları ilk kez gördüm. 7 tane, siyah taşlı, her biri farklı sembollerle işlenmiş, birbirine benzemeyen kapılar. Arkalarında duvar yok. Yani kapılar hiçbir yere açılmıyor. Sadece kapı. Ama hepsinin önünde bir isim taşına benzeyen küçük bir mezar taşı var. Daha da tuhaf olan, kapıların hiçbirinin arkasında gölge yoktu. Güneş tam tepemdeydi. Kapıların gölge düşürmesi gerekiyordu. Ama düşmüyordu. Ben tam bunları düşünürken bir kapının menteşesi çok yavaş bir şekilde gıcırdadı. Rüzgar yoktu, hayvan yoktu, insan yoktu. Arkama bile bakamadım. Bir anda içimi tarif edemediğim bir üşüme kapladı. Gözlerimi kapının üzerinde gezdirirken yan tarafımdan ince bir fısıltı duydum. Dön. O kadar belirgindi ki birinin kulağıma eğilip söylemesi gibi. Refleksle arkamı döndüm. Kimse yoktu. Ama toprağın üzerinde bir ayak izi vardı. Tek bir tane. İnsan gibi değildi. Toprağa fazla gömülmüş. Parmakları uzun. Sanki ayak değil, bir şeyin pençesi değmiş gibiydi. O an içimde bir düşünce belirdi. Bu köyden birileri gitmemişti. Bu köy boş değildi. Birileri hala buradaydı ama görünmüyordu. Ve ben daha kapıların yanına yeni gelmiştim. Hiç bilmediğim bir şeyin beni izlediğinden emindim.
Kapıların karşısında donup kaldığım o ilk dakikayı hala hatırlıyorum. Ne ileri gidebildim, ne geri dönebildim. İçimde anlamsız bir ağırlık çöktü. Sanki biri omuzlarımdan tutup "Buraya niye geldin?" der gibi geriye çekiyordu.
Ama merak dediğin şey bazen insanın aklını alıyor. Kapılara biraz daha yaklaştım. Hepsi aynı taşla yapılmış gibi duruyordu ama dokunduğumda fark ettim. Her kapının sıcaklığı farklıydı. Birinin taşı buz gibi, yanındakinin taşı ılık, ötekinin yüzeyi hafif titreşiyordu. Sanki kapıların kendi canlılığı vardı. Tam üçüncü kapının taşlarını incelerken yan tarafta bir kapı daha gıcırdadı. Ama bu ses bir öncekinden daha niyetliydi. Yani öyle rüzgar çarpması değil. Sanki biri elini koyup yavaşça aralıyordu. Hafifçe dönüp baktım. Kapı birkaç santim açılmıştı. Kapının ardı karanlıktı. Güneş tepede olmasına rağmen içi kömür karası. Gözlerim hiçbir şey seçmiyordu. Gecenin bile aydınlık kalacağı bir boşluk. Bir iki saniye önce gördüğüm gölgesizlik daha da anlam kazandı. Kapının içi ışığı çekiyordu sanki. Yaklaşmakla kaçmak arasında kaldım. İçimden bir ses, sakın dokunma diyordu. Ama başka bir ses, o merak var ya, sanki o karanlığın içinde birinin nefes aldığını duyuyor gibiydim. Derken bir hareket oldu. Kapının içindeki o simsiyah boşluk sanki nefes alır gibi ileri geri dalgalandı. Gözlerimi kırpmadım. Omuzlarım ısındı, ayaklarım üşüdü. Boşluğun içinden incecik bir nefes sesi geldi. Kendi nefesim olduğunu sandım ama değildi. Bu nefes tamamen insan dışı bir şeyin nefesiydi. Çok uzun, çok ince. Bir nefesten çok sürünme gibi bir sesti. Geri çekilirken ayağımın altındaki toprağın hafifçe kabardığını fark ettim. Toprak gerçekten oynuyordu. Aynı bir yılan toprağın içinde kıpırdamış gibi. Birkaç saniye içinde ayaklarımın dibinde küçük çatlaklar oluştu. "Kim var orada?" dedim. Ama sesim çıkmadı. Boğazımdan sadece hırıltı gibi bir şey çıktı. Köyün sokaklarına baktım. Kimse yok. Evler eski ama sapasağlamdı. Tarlalar boştu ama taze ayak izleri vardı. Yakın zamanda biri ya da birileri dolaşmıştı. Ama neredeydiler? Ben kapılardan uzaklaşmaya çalıştığım sırada köyün tek camisi tarafında bir kapı sesi geldi. Tak! Bu ses diğerlerinden farklıydı. Bu güçlü bir şekilde kapanma sesi. Yanlışlıkla kapanmış bir kapı değil, bilerek kapatılmış gibi. Sesin geldiği yöne doğru yürürken fark ettim ki köy tamamen sessiz değilmiş. Sessizliğin altında çok derinden gelen bir uğultu vardı. Rüzgar değil, makine değil. Sanki toprağın altından çok derinden birileri konuşuyor gibi bir uğultu. Adımlarım hızlandı. Ter boşalıyordu. Camiye yaklaştığımda avlunun ortasında bir taş kapı daha olduğunu fark ettim.
Normalde kapılar meydandaydı ama bu kapı caminin avlusuna gizlenmişti. Bu kapı diğerlerinden biraz farklıydı. Taşında insan yüzüne benzer bir kabartma vardı. Ağız kısmı hafifçe açık duruyordu. Ama bu kabartmanın gözü siyah değildi, kırmızıya çalıyordu. Bu ne lan böyle, dedim kendi kendime. Kapının altında bir şey dikkatimi çekti. Toprağın üstünde bir bez parçası duruyordu. Eğilip aldım. Üzerinde eski köy işi nakış vardı. Bir kadına ait olduğu belliydi. Ama bez yeni gibiydi. Güneşte solmamış, tozlanmamış. Sanki dün yere düşmüş gibi. Tam o sırada avlunun içinden bir gölge geçti. Net gördüm. Kesinlikle gördüm. Bir insan boyunda değildi. Daha kısaydı ama kambur gibi yürüyordu. Işığa rağmen gölgesi hiç şekil vermiyordu. Sadece karanlık bir kütle gibiydi ve beni fark ettiğini hissettim. Durdu. Başını bana doğru çevirdi. Ben hareket edemedim. Gölge iki adım daha bana doğru geldi. Ayak sesi yoktu. Kum dahi kıpırdamıyordu. Yaklaştıkça içimde bir baskı oluştu. Sanki biri ciğerlerimi sıkıyordu. Gözlerim kararmaya başladı. Bir adım daha atacaktı ki bir kapı ardına kadar şangırdayarak açıldı. Meydan tarafındaki kapılardan biri. O kadar güçlü bir sesti ki gölge irkildi. Her neyse, olduğu yere geri süzüldü ve gözlerimin önünde şekli bozulup duvarın dibine karışarak kayboldu. Olduğu yerde ince bir tırnak izi kaldı. Taşın üzerinde, taşa işleyen bir tırnak. Ben artık buradan gitmem gerektiğini biliyordum. Ama ayaklarım gitmiyordu. Bir yandan merak, bir yandan korku. Kapılar niye açılıyor? Kim açıyor? Bu köyde insanlar nereye gitti? Köyün çıkışına doğru yürürken bir kapı daha kendi kendine açıldı. Bu kez çok yavaş. Sanki biri beni içeri çağırıyor gibi. Kulağımın dibinde bir ses duyuldu. Bu kez fısıltı değil, çok daha belirgin, çok daha insan gibi. Ama çok daha eski bir ses. Birini alacağız. Birini vermeden gidemezsin. O an her şeyin yeni başladığını anladım. Bu köyden çıkmak sanıldığı kadar kolay değildi.
Köyün çıkışına doğru yürüdüğümü sanıyordum ama bir süre sonra fark ettim ki hep aynı avlunun önünde dolaşıyorum. İnanın bana, bu nasıl bir his anlatamam. Bir sokağa giriyorum, bir sağa dönüyorum, bir sola. Ama her dönüşümde yine o yedi kapının bulunduğu meydana çıkıyorum. Sanki köy kendi içindeydi. Köy bana bir labirent kurmuş gibiydi. Aynı yere dönmüyorsun, seni geri çağırıyorlar diyesim geliyor şimdi.
Ben paniklemeye başladıkça hava daha da ağırlaştı. Nefes almak bile güçleşti. Güneş hala vardı ama ışığı solmuş gibiydi. Köyün üstüne sarı bir perde inmişti. Tam meydandan uzaklaşmak için son bir deneme daha yaparken kapılardan biri bu kez küt diye sert bir sesle kapandı. Arkamı döndüm, kapının taş yüzeyinde kıpırdayan bir şey gördüm. Taşın üzerindeki işlemeler. Hareket ediyordu. İşleme değil, sanki damarları vardı. Küçük bir yılan gibi kapının yüzeyinde bir şey dolaşıyor, taşın içine girip kayboluyordu. Taşın üstündeki sembollerin siyah çizgileri kan gibi kıpır kıpırdı. Ben geri geri adım atarken meydanın tam ortasında bulunan 7. kapı, en büyük olan, kendiliğinden açıldı. Bu kez karanlık yoktu. İçeriden bir ışık geldi. Ama güneş ışığı değil, böyle solgun, iç büken, insanın gözünü yoran bir ışık. Sanki mezardan yansıyan bir soğukluk. Kapı yarım aralık kaldı ve 3 saniye sonra içeriden biri konuştu. Yer değiştirdi. Birini aldık. Ses, insan sesi değildi. Öyle bir tınısı vardı ki yıllarca toprağın altında kalmış biri konuşuyormuş gibi. Kuru, çatlamış, nefes alırken bile toprağı hırlatan bir ses. Ben donup kaldım. Birini aldık ne demekti? Köylüler böyle mi kaybolmuştu? Ve en önemlisi, alınan kimdi? Kafam bu sorularla doluyken arkamdan ayak sesleri geldi. Dönüp baktığım anda içim buz kesti. Köyün girişinde gördüğüm o gölge varlık. Bu kez daha belirgindi. Boyu biraz daha uzamış gibiydi. Kamburu daha belirgindi. Ama yüzü, yüzü hala yoktu. Sanki başı derin bir karanlığa sokulmuş gibiydi. Hiçbir detay görünmüyordu. Göz yok, ağız yok. Sadece karanlık bir yüzey. Ama bana baktığını hissediyordum. Karanlık bana bakıyordu. Varlık ağır ağır yaklaştı. Ayak sesi hala yoktu. Ama bir tıkırtı geliyordu. Tırnak sesi. Taş zeminde minik minik tırmalama sesleri. Tık, tık, tık. Adım attıkça tırnakları yere değiyor, taşları çiziyordu. Bir adım daha attı. Tırmalama sesi hızlanmaya başladı. Geri geri yürürken ayağım takıldı ve kapının önüne kadar düştüm. Dizlerim acıdı ama hissedecek durumda değildim. Varlık tam önümde durdu. Başını eğdi. Karanlık yüzünü bana yaklaştırdı. O an nefesini hissettim. Hava soğudu. Kemiklerim bile üşüdü. Sanki mezarın dibinden alınmış bir nefesti o. Ve o nefesle birlikte kulağımın içinde bir fısıltı oluştu. Dışarıdan gelmiyordu. Kulaklarımın içinden geliyordu. Sen gelmedin. Biz çağırdık. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Sanki bedenim kontrolümden çıkıyordu. Başım döndü. Gözlerim karardı. Varlık elini uzattı. Eli çok ince, uzun parmaklı bir eldi.
Bir anda kolumu yakaladı. Elinin değdiği yer buz gibi kesildi. Bedenim tepeden tırnağa uyuştu. Sanki içimdeki sıcaklık çekilmiş gibi. Ben çığlık atmaya çalışırken meydanın diğer kapıları da birer birer gıcırdayarak açılmaya başladı. 7 kapının altısı tamamen açılmıştı. Her birinin içinden farklı renklerde ışıklar sızıyordu. Ama hepsinin ortak bir yanı vardı. İçeride bir şey hareket ediyordu. Ne olduğunu tam göremedim ama her kapıdan farklı bir silüet çıktı. Uzun boylu, kısa boylu, eğik, yapışık, kolları uzun, bacakları ters. Sanki her kapıdan farklı bir varlık salınıyordu. Ve ben o an bir şeyi fark ettim. Ben kaçamıyordum. Çünkü köy beni tutuyordu. Beni bırakmayacaklardı. Birini almadan gitmeme izin yoktu. Ve birini bulmuş gibiydiler.
Kapıların altısı açılmış. İçlerinden sanki farklı boyutlardan kopmuş gibi şekilsiz varlıklar dışarı süzülürken gökyüzü bir anda soldu. Güneş hala oradaydı ama ışığı çekilmiş, gri bir örtüyle kaplanmıştı. Köyün üzerine çöken o tuhaf sessizlik yeniden bastırdı. Nefes aldığım her an akciğerlerime oturan ağırlık biraz daha arttı. Kapının beni tutan o ince, buz gibi eli iyice sıkmaya başlamasıyla kendime geldim. Dizlerimi toplayıp sert bir şekilde geriye doğru tüm gücümle çekildim. Elinden kurtuldum ama kolum uyuşmuştu. Derimin üstünde sanki yanık izi gibi koyu bir iz oluşmuştu. Bu dokunuş insanın değil, bir şeyin dokunuşuydu. Geriye doğru tökezlerken meydanın tam ortasında toprağın kabarmaya başladığını gördüm. Küçük bir tümsek gibi yükseldi. Sonra birden çatladı. Çatlağın içinden koyu bir sis yükseldi. Sis değil, duman değil. Sanki toprak nefes alıyordu. O anda kapının içinden gelen o kuru kırık ses yeniden duyuldu. Yer değiştirdi. Sır geldi. Açıldı. Bu defa ses tek bir kapıdan gelmiyordu. 6 kapıdan aynı anda, aynı kelimeler, aynı tınıyla fısıldandı. Artık kaçamayacağımı biliyordum. Köy beni içeri çekiyordu ve her kapı bana bir şey göstermek istiyordu. Ben korkuyla geri geri yürürken köyün evlerinden biri, meydanın sağ tarafındaki damı çökmüş eski taş ev, içinden bir ışık sızdırmaya başladı. O ev köye ilk geldiğimde de dikkatimi çekmişti ama o zaman hiç önemsememiştim. Işık, insan ışığı gibi değildi. Sanki yağ lambası yanıyor ama ışık sarı değil, soluk mavi tonunda.
Bir evde kullanılmayan yabancı bir renk. Bir anda camdan bir gölge geçti. Gölge insan boyutundaydı. Ama gölgeden yansıyan bir şey vardı. Bir yüz. Ben gördüğüm şeyin duygu mu yoksa paranoya mı olduğunu hala bilmiyorum. Ama o yüz bana bakıyordu ve yüzü tanıdığımı hissettim. Köye gelmeden önce yaşlı usta bana "Kapılar gece konuşur evlat ama sen gündüz de gitme" demişti. O anda o ustanın yüzü gözümde canlandı. Gölgede beliren yüz, o ustanın yüzüne benziyordu. Dilim damağım kurudu. Siz de mi buraya geldiniz demek istedim ama sesim çıkmadı. Kapıların içinden sızan o ince uğultular birden kesildi. Sanki biri bir anda tüm köyün sesini susturmuş gibiydi. Köyün her noktası sessizleşti ve sonra toprağın altından bir uğultu yükselmeye başladı. Bir kalp atışı gibi. Güm güm güm, güm güm güm. Daha da güçlü, daha da hızlı. Sanki köyün zemininin altında dev bir şey hareket ediyordu. Köyün girişine dönmek için kendimi zorlayarak adımlarımı hızlandırdım. Ama adım attığım her sokağın sonu yine aynı yere çıkıyordu. Yedi kapının meydanı. "Tamam, yeter artık" diye bağırdım. O an bir kapıdan hafif bir kahkaha sesi geldi. Kahkaha değil aslında. Bir nefesin kesik kesik çıkışı gibi. Kendime gelmeye çalışırken birden kapılardan birinin önünde yere atılmış bir defter fark ettim. Yıpranmış, kapağı yırtılmış bir defterdi. Eğilip aldım. Defterin ilk sayfasında eski bir yazıyla tek bir cümle yazıyordu. Biz gitmedik. Kapının arkasındayız. Sayfaları çevirdikçe içim daha çok buz tuttu. Defter köylülerin yazdığı bir tür günlük gibiydi. Her sayfada farklı bir el yazısı vardı. Farklı birinin korkusunu yazdığı küçük cümleler. Kapı bize bakıyor. Dün gece oğlumun sesiyle uyandım ama o 2 yıldır kayıp. Kapıyı kapatmayın. İçeri giremez. İçeri girdi. Yaklaşmayın. Gölge beni çağırıyor. Biri daha gitti. Ve en son sayfa, son cümle. Kapıyı açan biri geri dönemez. Tam o anda arkamda bir adım sesi duydum. Yavaşça döndüm. Kapılardan biri, bu kez altıncı olan, tamamen açılmıştı. İçeride 5 silüet durmuş bana bakıyordu. Aynı boyda değillerdi, aynı şekle sahip değillerdi. Ama hepsi aynı anda konuştu. Sen açmadın, biz açtık. İşte o an anladım. Bu köy bir lanetin içine kurulmamıştı. Bu köy bir kapının üstüne kurulmuştu. Bir mühür gibi, bir sınır gibi. Ve ben bu sınırın tam ortasında kalmıştım. Toprak yeniden kabarmaya başladı. Kapılardan gelen ışıklar titredi. Silüetler bir adım daha attı. Kaçamazdım. Çünkü artık ben seçilmiştim.
Kapıların önünde duran o beş silüet aynı anda bir adım daha atınca dizlerimin bağı çözüldü. Ayaklarım geri geri giderken toprağın üzerinde derin güç dalgaları hissediyordum. Sanki yerin altında dev bir şey uyanmıştı ve köy onun nefesiyle titriyordu. Geri çekilirken sondan bir önceki kapının taşında neredeyse fark edemeyeceğim kadar ince bir çizik gördüm. Yaklaştım. Çizik bir isimdi. Hüseyin Usta. Bana köyden bahseden o yaşlı taş ustasının adı. Gözlerim büyüdü. "Tövbe estağfurullah, sen de mi?" dedim fısıltıyla. O anda o korkunç beş silüetin arasından bir tanesi öne çıktı. Diğerlerinden daha insansıydı. Boyu normal, omuzları çökmüş, kafası öne eğikti. Yavaşça yüzünü kaldırdı. Ben orada, o kapıların açtığı karanlık tünelin ışığında ustanın yüzünü gördüm. Ama yüz denilecek bir şey kalmamıştı. Çehresi taş bir kapının yüzeyine yapışmış gibi yamulmuştu. Bir gözü taşın içine gömülmüş gibiydi. Ağzı iki yana doğru çekilmişti. Sanki insan değil, bir kapının taşına aitmiş gibi. Usta bu haliyle bana fısıldadı. "Seni uyarmıştım ama geç geldin evlat." Öyle bir sesti ki, yıllarca toprağın altında kalmış birinin sesi gibi kuru ve hırıltılıydı. Ben dizlerimin üstüne çöktüm. "Bu ne? Niye buradasın? Kapılar ne?" diye bağırdım. Ama ustanın arkasından çıkan bir başka silüet konuştu. Bu ses ustadan güçlüydü, derinden geliyordu. "Köy bir mühürdü. Biz bu mühür için seçildik. Her kapı bir soydu ve her soy bir bedeldi." Diğer silüetler aynı anda fısıldadı. "Bedeller tamamlanmadı. Sen geldin." Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Köyden çıkamadığımı biliyordum ama artık sebebini anlıyordum. Bu köy yedi cin kabilesinin sınırına kurulmuştu. Her kapı bir kabileyi tutuyordu. Bir kapı açıldığında o soydan biri alınır, kapı tekrar kapanırdı. Ama köy bir gün bilinmeyen bir nedenle boş kaldı. Soydan kimse kalmayınca kapılar kapanamaz hale geldi. Açık kaldılar ve içlerinden çıkanlar geri dönmedi. Köylüler kaçmak istemişti ama kapılar onları bırakmamıştı. Tam o sırada ustanın sesi tekrar geldi ama bu kez bir emir gibi. "Kapıyı kapatacak birini istiyorlar." Kafamda her şey birbirine girdi. "Niye ben? Ben köylü bile değilim" diye haykırdım. Arkamdaki altıncı kapının ışığı sönmeye başladı. Kapı taş üstüne titredi. Kulaklarımı delen bir uğultu yükseldi. Sanki içeride bir şey hırslanıyor, çıkmaya çalışıyordu. Usta bana bir adım daha yaklaştı. "Soy önemli değil evlat. Niyet önemli. Sen kapıya dokundun. Sen onu uyandırdın."
Önümde duran kapının içi alev gibi titredi. Gölge varlıklar yaklaşıyordu. Biri neredeyse omzuma dokunacaktı. Kaçacak bir yer yoktu. Köyün tüm yolları kapıya çıkıyordu. Arkamı döndüm. 7. kapı ardına kadar açılmıştı. İçinde karanlık yoktu bu kez. İçinde bir tünel vardı. Ucu olmayan bir tünel. Tünelin duvarlarından eski fısıltılar geliyordu. Kadın sesi, çocuk sesi, yaşlı sesi. Ustanın sesi arkamdan son kez yankılandı. Girmeden kapı kapanmaz evlat. Birini almadan mühür tamamlanmaz. Ben geri çekilirken altı silüet artık üstüme doğru süzülüyordu. Kolları uzadıkça uzuyor, tırnakları taşlara saplanıyordu. Birinin yüzü tamamen ters dönüktü. Birinin ayakları yan yanaydı. Birinin kolları dizlerine kadar uzuyordu. Hepsi bana bakıyordu ve hepsi aynı anda konuşmaya başladı. Gel, gel, gel. Boğazım kurudu. Ayaklarım titriyordu. İster istemez geri geri yürüdüm. Tünelin soğuk rüzgarı yüzüme çarptı. Toprak kokusu, çürümüş yaprak kokusu ve birden bir çocuk sesi. Kapat bizi. Bu ses beni tamamen yıktı. Sırtımı kapıya yasladım. Nereye kaçacaktım? Arkadaşım yok, yardım yok, zaman yok. Bir adım daha geri attım. Tünelin içi beni çekmeye başladı. Köy silüetleri bir anda uzadı. Sanki milyonlarca kilometre uzaklaşmış gibi oldular. Ve kapı kendiliğinden kapanmaya başladı. Silüetler bir anda çığlık attı. Kapatma! Kapının aralık yerinden el gibi bir şey uzandı. Ama kapı daha hızlı kapandı. Çat diye bir ses. Ve her şey karanlığa gömüldü. Sonrasını anlatmak kolay değil. Kendime geldiğimde şehirde bir hastane odasındaydım. Beni bir çoban bulmuş, yolun kenarında baygın yatıyormuşum. Yanında ne defter vardı, ne fotoğraf, ne de kolumdaki iz. Sanki köy hiç olmamıştı. Ama geceleri. Uykumdan hep aynı sesle uyanıyorum. Kapıyı kapatan kapının sahibidir. Ve biliyorum, o kapı hala bir yerlerde açık ve sıra yine bende olabilir.